Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bunu oynayacağız. Arkadaşlar saat kaç bilmiyorum. Sabah şu an sabah köründe kalktım. Öyle oluyor yavaştan. Şimdi açılınca açacağım. Tamam, şimdi başlayalım. Başlangıç. Tamam. Bunu ben dün gece yapmıştım ama yarım kaldı. Şöyle basalım, tamam. Şimdi arkadaşlar şunu da çevirelim. Şöyle yaraları alıyoruz. Tamam. Bu kız da bir garip ya. Neyse. Şimdi bunu patlatalım. Bununla gözünüzü kapatabilirsiniz. Cidden benim de midem bulandı. Böyle oyun mu? Neyse, sivilceden de kurtulamadık bu arada. Bu arada patlatınca delik delik kalmıyor mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bakacağım. İğrenç burnunu bile sürdük ya. Neyse. Şimdi maske süreceğiz. Ben sürelim. Şu an arkadaşlar herkes uyuyor. Tek babam uyumuyor. Apartmanda şuradan çok bağırmamam lazım. Haberiniz olsun. Şimdi çıkartalım. Tamam, şimdi fondöten süreceğiz arkadaşlar. Nemlendirici olabilir bilmiyorum ama bana en çok fondöten gibime geldi. Arkadaşlar ben bunu Sude ablama <laughs> benzettim. Cidden Sude ablama çok benziyor ama ton rengi falan kaşları hiç benzemiyor. Neyse. Hangisini seçsem? Bunu yap yapıyordum en son, bunu seçeyim o zaman. Bal arası gibi olan. Evet arkadaşlar, şimdi kaşını da çizelim şöyle. Evet. Şimdi bir gözünü de boyuyoruz. Arkadaşlar böyle şeyler neden çıkıyor? Şu an bir şey kullanmıyoruz ama çıkıyor demek ki. Şöyle. Çok güzel oldu şimdi. Eyeliner çekeceğiz galiba. Bunu unuttum ya. Neyse arkadaşlar çekelim. Bunu önceden atmayalım, çok vakit harcamayalım. Bence bunu seçelim ya, renkler olmasın. Arkadaşlar bu arada sağını solunu bilenler var, yorumlara yazsın. Ben biliyorum da öğretmenim söyledi. Artık biliyorum. Bilmeyenler varsa yorumlara yazsın, ben söylerim yorumlarda. Yorumlarım kapalı ama açacağım, tamam mı? Hemen şu gözümüzü takalım. Şimdi yerini aç. Şimdi bunu ay alamadım. Benim bu mavi göz rengim favori arkadaşlar. Çok seviyorum bu mavi rengi. Bunu seçelim ben.
Fırçadan almasını bekliyoruz arkadaşlar. Şaka mı ya? Yılbaşı süsüne benziyor. Bu da çok güzel. Bu arada siz soğuk dönüşümüz kışı biliyor musunuz? Biliyorsunuz yorumları. Hangisini seçsem ya? Bunu seçeyim. Yok, bunu seçtim artık. Aa, bu siyah mıydı? Neyse, güzel oldu bence. Rujunu çok beğenemedim ama neyse, keşke o pembeyi seçeydim ya. Ben çıkalım. Bence güzel oldu ya. Neyse. Bunu mu denesem, bunu mu, bunu mu, bunu mu? Bence bal arısı yaptık ya, bence buna yakışır. Arkadaşlar bu saçlı bir favorim mi böyle ya? Rengi biraz kötü oldu ama olsun. Şimdi gözlüklerde bunu seçelim arkadaşlar. Çok güzel. Bu da sarı olduğu için sarı kolye seçelim. Ve fotoğraf çekilelim. Evet arkadaşlar, bu serinin ikincisini... Dur bekleyin. Ay ya. Evet arkadaşlar, bu makyaj serisinin ikincisinin gelmesini istiyorsanız kanala abone ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.